Yumurta olmaya karar verdim. Çünkü Cadılar Bayramı'nda herkes bir şey oldu. Ben de yumurta olacağım. Cadılar Bayramı geçti ama benim yumurta olmam için geç olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca belki yumurtaları biraz da adam yerine koyup hani yememenizi de sağlayabilecek bir konsept olduğunu düşünüyorum. Çok yoruldum artık. Düşündüm. Dedim ki ikra yerine yumurta olsaydım nasıl olurdu? Sonra baktım aynaya. Hala ikrayım. O yüzden hani empati yapamadım pek. O yüzden şimdi gerçekten bir yumurta olup bunların artılarını eksilerini konuşacağız hep beraber. Ben öyle hani bakımsız, basit bir yumurta olmak istemiyorum. Sonuçta yani yumurtayım diye düz bir varlık olmam gerekmiyor dünyada, anladınız mı? İnsanlar beni yesin diye hani bir konuma kendimi düşürmem gerekmiyor. Gayet seksi bir yumurta olabileceğimi düşünüyorum. Evet. Ama burada böyle oturmak istemiyorum. Pufuma oturalım. Ah, toka bulayım. Ay çok açınız kötüymüş. Ah. Videoyu başlatmamışım. Bayağı konuşmuştum. <laughs> Komik oldu o zaman bir anda beni böyle görmeniz. Neyse. Beyaz boyam yok. O yüzden şöyle bir maskem var. Egg white maskem. Onu kullanacağım boya olarak. Çünkü gayet mantıklı yani. Artık yumurta olmaya karar verme sebep... Yani bu hayat beni neden yumurta yaptı? Yani yumurta yapıyor şu an. Bunu konuşmak ister misiniz bilmiyorum. Ben pek konuşmak istemiyor gibiyim. Ya. Önemli olan benim konuşup isteyip istemem. Lütfen şu an yaptığım şey biraz felsefik bir açıdan yaklaşmanızı istiyorum öncelikle. Ama o kadar basit değil gördüğünüz şey. Birazcık daha derinlemesine. Ah dur. Yumurtaların burunları da beyazdır. Gözlerimi pek şey demeyeceğim çünkü hani göz. Ama kaşlarım da önemli şimdi. Kaşlarım zaten açık renk. Ne yapıyorsun ya gerçekten? Beni yumurta yapan hayat. Yalan söyledim. Bir hayatın beni yumurta yapması çok da garip bir şey değil. O yüzden hala umudum var bir şeylerden demek istiyorum. Keşke yumurta olsam. Yani hani şimdi neden kendimi sadece yumurta yapayım, anladınız mı? Ben vizyonu olan bir yumurta olmak istiyorum. Oturmasını kalkmasını bilen, hoş gözüken, içeri girdiğinde herkesin bakacağı falan fistan. Bu yumurtaya biraz dokunuşlar, renkler lazım. Ay sürememişim ki. Hı. Biraz Kendine de bakan bir yumurtayım. Bir yumurta olmanın artılarını ve eksilerini konuşmak istedim ben birazcık. Ben feminist bir yumurtayım. Eşitliği savunuyorum. Yani hani düşüncelerimi ve fikirlerimi görünüşüm yüzünden daha az ciddiye almanızı kesinlikle çok karşıyım. Öncelikle anne rahiminden çeşitli hormonlar sayesinde çıktıktan sonra ben genelde fabrikalara yollanıyorum. Hayır, fabrikalara, marketlere insanlar alıyor. Dolapta ömrüm geçiyor. Sonra da ölüyorum zaten bir tavanın içinde. Hayattaki amacımı bilmiyorum. İğrenç bir kokum ve yedikten sonra ağızda bıraktığım o çürümüş yemek hissini insanlara veriyor olmama rağmen beni yemeye devam ediyorlar cidden. Çok şaşırtıcı bu bayağı. Yumurta yedikten sonra dişini fırçalayana kadar o yaşadığım "ay şu an çok pisim" hissi bir tek bende olmuyor herhalde. Şimdi ben İkra olarak biraz konuşmak istiyorum. Tabii ki de şu an empati duygumu daha güçlendirmek için yumurta oldum. Ve mutlu, yani huzurlu hissediyorum. Hep olmak istediğim konum buymuş gibi, anlıyor musunuz? Soğuk bir dolabın içinde hayatımı sürdürme fikri, zamanı gelince de öldürülmem gayet okey. Ama hani ben civciv de olabilirdim. Şimdi şey yapıyormuşum gibi oldu <laughs> sanki hani sanki vegan commercial çekiyormuşum <laughs> gibi. Hani vardı ya bir tane. Fare miydi? Fareydi herhalde. Makyaj malzemelerinde artık vegan ürün kullanılsın şeyi çıkmadan önce. Oradaki fare gibi hissediyorum kendimi. Ben de oradaki yumurtayım şu an. <laughs> Ama öyle bir şey değildi amacım gerçekten sadece. Eksileri neler? Eksileri olarak eşit toplumdaki diğer şeylerle eşit muameleyi görmediğimi düşünüyorum. TDK'da hakkım bile yok. Bu kadar. Ama sizin var da bir boka yarıyor mu? Benim en azından yok yani. Kanatları olan bir yumurtayım. Çünkü ben zaten en temelinde civcivim. Yani şu an evrilmemiş bir civciv görüyorsunuz. Ya evrilmesine izin verilmemiş, ya evrilememiş bir civcivim ben şu an. Kanatlarım var ruhumda yani. Bununla bunun eteğini 5 yaş reyonunda 7 dolara aldım. Kardeşim falan da yok yani. Evde takıp geziyorum. Sihirli değneğim de vardı ama nerede bilmiyorum şu an. Sihirli değneğim, eteğim, bir de kanatlarım var. Toplam 6 dolardı. Gayet güzel bir paket olduğunu düşündüm ve hemen satın aldım. Verimli bir alışveriş oldu. Ah, duvarla yüzüm aynı renk değil mi? Ama kafamdakinin tonu uymadı birazcık. Birazcık böyle Furkan'ı görüntülü arayayım.